Herkese merhaba Kloralarım. Merhaba. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hmm, oyunum dondu. Ne oluyor? Hı. Evet arkadaşlar, bugün e, Toca Life World'de yeni bir e, apartman geldi biliyorsunuz, bayağı oldu. Ama ben bu videoyu çekmek için e, fırsat bulamadım arkadaşlar. Ve bugün o çok beklediğiniz videoyu çekiyorum arkadaşlar. Bugün size evimi gezdireceğim. Yani ev turu çekeceğiz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi burası zaten evimizin balkonu. Balkon çok boş durmasın diye böyle yaptım. Nasıl olmuş Milky? Muhteşem. Evet, burayı ben de çok beğendim. E, balkon böyle, zaten çok bir şey koyamazdım. Çünkü küçük bir balkon arkadaşlar. Ve bu merdiven benim sinirimi çok bozuyor. Çünkü yukarı çıkıyor ve yukarıda hiçbir şey yok. Neyse arkadaşlar, gelin şimdi mutfağımıza bakalım. Evet arkadaşlar, mutfağımı daha tam düzenlemedim. Şu çamaşır makinesi açılıyor, çok sinir oluyorum. E, buzdolabım şu şekilde. Milky çıkabilir misin? Tabii ki. Evet, buzdolabım bu şekilde arkadaşlar. Daha tam düzenlemelerini yapmadım ama şimdilik böyle. Sonra e, şuraya e, köpeğimin yemeklerini koydum. Buraya da böyle noodle'lar koydum arkadaşlar. Buralara e, yine köpeğimin yemeklerini koydum ve buraya hiçbir şey koymadım. Buraya tabakları falan dizeceğim arkadaşlar. Daha dizmedim ama onları. Ve burada köpeğimin maması var arkadaşlar. Ve yeni köpek aldım. Onunla ilgili bir video çekmeyi düşündüm ama bence birazcık saçma olabilir. O yüzden çekmeyeceğim. Köpeğini göster. Evet, şimdi arkadaşlar odamda köpeğim var. Odamda da göreceksiniz onu zaten. Evet, burası banyomuz. Bunun bulaşı, ay, bulaşık ne? Çamaşır makinesi geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve burası da benim banyom arkadaşlar. Birazcık çok fazla eşya olabilir. Burada köpüşümün banyosu var. Sonra tuvaleti var. Sonra burada yüz maskesi var. Sana takalım mı? Hayır. Tamam arkadaşlar. Sonra burada böyle diş fırçam var. Sonra burada parfüm gibi bir şey var. Burada lenslerim var. Burada jöle sanırım, bilmiyorum ama burada da işte bir sürü şey var. Evet, ama burada çok fazla şeyimiz var arkadaşlar. Burada e, köpeğimin eşyaları ve benim makyaj malzemelerim var. Evet arkadaşlar e, ve burada da böyle e, eşyalar var işte. Buraya çok koyacak bir şey bulamadım. O yüzden bunları koydum ve bu buraya girmiyor. Çok sinir oluyorum. Neyse arkadaşlar, boş verin. E, işte böyle burada da bornozlarım ve havlum var. Şimdi geliyoruz arkadaşlar salonumuza. Ya bu çok tatlı. Ben de onu çok sevdim. Burada böyle bir tane şey var. İsmini bilmiyorum ama güzel <laughs> duruyor, o yüzden koydum. Sonra burada koltuk var. Patlamış mısır. Evet arkadaşlar, burada patlamış mısır var. Gel yiyelim seninle, okey. O heys. Evet, videoda patlamış mısır yiyoruz. İnşallah canımız çekmez arkadaşlar.
Evet, patlamış mısır partisi verelim. Hadi gelin. Patlamış mısır partisine hoş geldiniz. Videoyu çok uzatıyoruz ama boş verin. Hadi bakalım. Beleşe patlamış mısır yiyin. Niye yiyemiyorum ya ben bunu? Siz yiyebiliyor musunuz? Vallahi ben yiyorum. Çok güzel olmuş. Ben yapmadım ki bunu. Neyse arkadaşlar. Biz de yiyelim. Herkes yesin. Sonra patlamış mısır partimiz sona erecek. Ya niye benimkini yiyorsun? Ama çok acıkmıştım be. Dur sana ben bir daha veririm bir dakika. Al ya. Çok güzel olmuş. Hadi biz gidelim artık. Aynen. Gidiyor musunuz siz? Evet, biz gideceğiz ya artık Berfin'le. Tamam, ben şunları alayım. Görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, bir patlamış mısır partisi verdik. Ama e, neyse eğlendik, boş verin. Senden de alayım mı? Tamam. Bunları buraya böyle dağınık şekilde koyuyorum. Çünkü düzenlemek çok zor değil de üşeniyorum. Evet, salonumuz da bu şekilde. Salonuma puan ver çabuk. Ama daha şuralara bakmadım. Doğru, burada çok boş şeyler var. Buraya koyacak hiçbir şey bulamadım. Sonra arkadaşlar. Sonra arkadaşlar. Arkadaşlar. Hı. Sonra e, burada köpeğimin oynaması için bir sürü oyuncak falan var. Ve geliyoruz. Asıl evim. Evet, burası da benim odam arkadaşlar. Ve köpüşüm şurada. Gösteriyorum. Gösterdim. Ya çok tatlı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köpüşüm burada uyuyor. Uyanmayı düşünüyor musun? Hav hav hav. Arkadaşlar gördüğünüz gibi köpüşüm bu arkadaşlar. E, ismi de Bulut. Bununla ilgili bir video çekecektim ama e, çekmek yani birazcık saçma olur. O yüzden çekmemeyi düşündüm arkadaşlar. Ve burası da benim odam. Burada böyle ismini unuttuğum şeyler var. İsmini asla hatırlayamam ben bunların. Sonra burada kalemlik var. Ee, içinde de kalemlerim falan var. Buraya bayılıyorum. Burada çok güzel resimler astım buraya. Ve burada da bilgisayarım var arkadaşlar böyle. Ve üstünde stickerlar var. O yüzden aldım zaten. <laughs> Ve burada bir tane kaktüs var arkadaşlar. Sonra e, odamdaki her yeri gezdireceğim size. Burada köpeğim, köpeşimin e, birazcık daha oyuncakları var. Ve burada köpeğimin kimliği ve ilaçları var arkadaşlar. Evet, bunlar köpeğimin eşyaları. Sonra gelelim şu çekmecelere. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi kalemlerim var. Çok güzeller buradaki kalemler. Sonra burada kitaplarım var arkadaşlar. Şurada şurada böyle bantım var. Sonra diğer çekmecede burada üç tane uyku tulumum var arkadaşlar. Birincisi bu. Diğeri bu. Diğeri bu arkadaşlar. Ve sonra bu kutunun içinde de kameram var iki tane.
Böyle. Sonra burada ojelerim ve e, şey şapka gibi olan böyle taçlarım var. İşte tokalarım falan. Ve arkadaşlar odam böyle bitiyor. Şurada da telefonum var arkadaşlar. Böyle. Evet e, ve burada çanta falan var. Ona çok takmayın. Çünkü bunun içinde şeyler var diye biliyorum. Ne var bunun içinde? Bunun içinde diğer tüm çantalarım var. Çok karışık bunun için. O yüzden göstermeyeceğim arkadaşlar. Burada köpüşümün taşıma kabı var. Ve evim bu şekilde bitiyor arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Like atın. Ee, ve bu arkadaşımın da kanalını şuralara bir yerlere koydum arkadaşlar. Ona da abone olmayı, videolarına like atmayı unutmayın. Görüşürüz kloralarım.